Sakatlarla alakalı Onuachu yok. Onu Paul Onuachu yok, onu biliyorsunuz. Çakır'ı e, Çakır'ın e, Onuachu milli takım arasından sonraki o Nisan üçte de olmayabilir. Bir sonrasında belki olma ihtimali var. Gidişat sürece bakacağız. Orsic sağlıklı bir şekilde çalışıyor ama daha e, onun milli takım arasından sonra e, hazırlık maçları alıp biraz daha göreceğiz. E, kaptanla alakalı kaptan iki üç haftadır e, bu şekilde oynuyordu. E, artık e, ağrı eşiği çok zorlanmaya başladı. E, hem koruma altına aldık hem de tedavisi hızla devam ediyor. Sağlık ekibi bu konuyla ilgili birkaç güne kadar daha net bir açıklama yapar diye düşünüyorum. Ya hepsininle ilgili olumlu olumsuz şeyler söyleyebiliriz. Her maçın içindeki senaryolarla. Bütünden değil, oyunun senaryoları var. Ee, yani Karagümrük maçı iyi günü, Kasımpaşa kötü günü mü dediniz? Onu anlayamadım. Evet, şimdi Alanya maçı e, biz teknik analizini de yapıyoruz. Bunu oyuncularımla da, da geri bildirim toplantıları yapıyoruz. E, oyun çok iyi başladı. altıncı dakika. Oyunun çok sahneleri var. Doğru baskılar yaptık. E, bir sıfır mağlup duruma düştük. Oyun gene bizim elimizde gidiyordu. Gene bir kırılma. Belki de bir daha başımıza gelmeyecek bir ikinci gol yedik. Yani futbol sahnelerinde olmayacak. Bence olumsuz anlamda eleştireceğim altmıştan sonraki e, oyundan kopmamız. Biz oyunun içinde her an doğru bir şekilde olmamız gerekiyor. Orada Alanyaspor bizi geri koşturdu. E, o zaman da söyledim. Ta- tebrik etmek lazım. Fatih Hoca'yı da tebrik ediyorum. Çünkü planları olan bir takım ve buna kafasını yoruyor. E, o da bizi bir geri koşturmak istedi. Biz de buna müsaade ettik, koşturdu, kazandılar. E, Kasımpaşa maçı mı yoksa bugünkü maç mı? Bugünkü maç de biraz evvel dediğim gibi ilk gelen top gol oldu ama oyuna sadık kaldık, devam ettik. Belki ta topu kurtarması iki bir mağlup duruma düşsek oyun senaryosu kırılması başka bir şeye dönebilir. Ama oyunda ne kadar oyun disiplinine, plana, e, hani bizim bu tür maçlarımızı en az on iki on üç defa rakiplere karşı oynamamız gereken maçlar bunlar. Hani erken final pası atarsan, e, oyunun dışına çıkarsan, e, diagonallerini doğru kullanmazsan seni geri koştururlar. Bunun detaylarını çalışıyoruz. E, bugün de parça parça bunları yaşadık. Maçın içindeki anlar bazen seni bu tarafa taşıyor, yukarıya doğru, bazen aşağı doğru taşıyabiliyor. Onun için her an ayağında, e, oyunda zihinsel ve fiziksel olarak hazır kalmak lazım. Yani e, bu oyun biraz evvel dediğim gibi bütün halde oynanan bir oyun. Yani beraber oynanan bir oyun. Savunmada da hücumda da. Pepe'nin bugün santrfor oynamasında bir planı var. Bu plan bazen tutar bazen tutmaz. Yani, yani bunun bir amacı var. Rakibe yapılan analize göre neyi nasıl kullanacağınla alakalı. Ne kadar çok bütün olarak e, oyunu doğru oynuyorsan, domine ediyorsan, topa sahip olursan ki Trabzonspor böyle oynaması gerekiyor. E, oyunun içinde kalabiliyorsun. Bence ufak ufak detaylar oyunda kopmadığın sürece bunun her zaman karşılığını alacaktır. Ben de bu, bence bugün oyun planına sadık kaldıkları için onun oyunun karşılığını aldık. Çünkü geçen hafta da bize bu anlamda bir dersti. O dersimize bence iyi çalıştık. Oyuncu grubu da buna doğru cevap verdi.
Başka soru var mı?
Ee, bir, bir şeyde Ahmetcan Ajax'ta oynuyor. O bizi mutlu ediyor. Ee, yani buranın bu topraktan çıkmış bir çocuk. Şimdi aklıma geldi. Dün de geçen gün de seyrettim. Umarım böyle devam eder. Ee, Türk futbolunun, e, yani Trabzonspor'un kazandırdığı, e, milli takımımıza da inşallah e, aday gösterilebilecek oyunculardan bir tanesi. Bu topraktan çıkmış ve yurt dışında Trabzonspor'u ve ülkeyi temsil ediyor. Bu bizi mutlu ediyor. Onun için e, onlara teşekkür ediyoruz. Bu oyun içinde kalmaya devam edelim. Fair play içinde kalmaya devam edelim. Yunus sorduğun soru için söylüyorum. E, dürüstlük, fair play kupalar kadar değerli. Onun için e, bu şekilde olmaya devam edelim. Teşekkür ediyorum.
Spora dair çalışmalarımızın en önemli paydaşları Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüplerimiz olacak. E, bu anlamda hem olimpik e, branşlardaki e, İstanbul'un güçlenmesi hem sporun e, İstanbul için e, güçlü bir e, seviyeye erişmesi noktasında da toplumsal bir spor anlayışının ivmelenmesi anlamında da kulüplerimizin daha etkin rol alması hususunda önümüzdeki stratejik plan vizyonu çerçevesinde kulüplerimize çok ihtiyacımız var. Bu anlamda ben üç büyük kulübümüzün yaklaşımından dolayı da teşekkür ediyorum. Ayrıca altını çizmem gerekir ki bahsettiğim olimpik hedefler doğrultusunda Hasan Arat kıymetli Beşiktaş Kulüp Başkanımız da deneyimleriyle çok özel bir isim. Hem olimpik süreçlerde almış olduğu geçmişte görevler, hem bu yöndeki deneyimleri ki spora dair tanışmamızla birlikte yıllardır sporla ilgili muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz çerçevesinde şahsen de kendisinden bu süreçte görevimiz nasip olması halinde yararlanacağımıza eminim.